Tamburam rebab oldu, ciğerim kebap oldu vay. Tamburam rebab oldu, ciğerim kebap oldu vay. İstedim vermediler, bir zalim sebep oldu. Aman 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 aman, yar sana hayran. Aman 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 aman, can sana kurban. Ördek suya dal da gel, yardan haber al da gel vay. Ördek suya dal da gel, yardan haber al da gel vay.
Kendi elleriyle hazırlamış olduğu ne diyoruz biz bunlara? Ekmek mi diyoruz?
Pide.
Pide mi?
Pide.
Pide. Evet.
Köy pidesi.
Köy pidesi. İnşallah bizimle deneyecek Ali abi bu tecrübesini. Dua ediyoruz. İnşallah zehirlenmeden sağ salim evimize döneriz diye temenni ediyoruz. Evet, bu tenceresi, bu unu. Efendim söyleyeyim.
O sadece bir temenni, Allah-u Teala'nın takdir ettiyse olur.
Evet. O da meşhur kapağı.
Açalım.
Kapak özel yapılmış böyle. Bu ne kapağı deniyor buna? Kapağın adı ne?
Fırın kapağı.
Yok, cehennem bir şey.
O içerideki cehennem ızgarası.
Ha.
Şu yanan bölüme cehennem diyorlar. Ateşin geldiği bölüme cehennem diyorlar.
Şu olay. Evet.
Birazdan inşallah şu güveçlerin içerisindeki hususi karışımı yiyeceğiz. Afiyetle.
Müyesser olursa.
İnşallah müyesser olursa.
Meşhur olmak istemiyorum.
Tamburam rebab oldu, ciğerim kebap oldu vay. Tamburam rebab oldu, ciğerim kebap oldu vay. İstedim vermediler, bir zalim sebep oldu. Aman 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 aman, yar sana hayran. Aman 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 aman, can sana kurban.
Oo, abicim nar gibi kızarmış. Şimdi biz bunları nasıl yiyeceğiz ya? Nasıl yiyeceğiz abicim Ali abi?
Abi sen seni aldık mı?
Bunun kenarında yatacak bir yer var mı?
Tamam. Hüseyin abi nerede?
Abi o hazırlık yapıyor. Yemeğe hazırlık yapıyor. Hazır mısın abicim yemeğe?
Yemeğe mi? Yemeğe hazırız abiciğim.
Ha. Bak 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 nar gibi kızarmış, bak bak gel.
Yani yanında bir yatak falan varsa yemede yanında yat olmuş mu? Ailece, çoluğuyla, çocuğuyla, torunlarıyla inşallah güzel günler, hatıralar yaşarlar. Ömürlerinin sonlarına dek bol bol ibadet edip Rablerine şükrederler. Biz de onlar böyle iyi hallerini görmemiz bizi de mutlu eder.
Evet şu anda semaverimiz tutuşmuş durumda ve çayımız oluyor. Efendime söyleyeyim, Aypar Malikanesi'nin o seçkin çayından biz de inşallah birazdan yudumlayacağız ve bereketleneceğiz.
İnşallah ölmez.
Vallahi televizyoncu adam. Profesyonel.
Fakat Ali abi maşallah hizmeti seviyor biliyor musun? Hizmet etmeyi seviyor. Yani ondan zevk alıyor. Bazıları böyledir.
Oo, ekip gel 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 gel.
Nar kimin diyor değil mi?
Bak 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 bak.
Oo.
Cehennem tam faaliyette. Şimdi fazla sokma, eriyecek.
Tam buram rebab oldu, ciğerim kebap oldu vay. Tam buram rebab oldu, ciğerim kebap oldu vay. İstedim vermediler, bir zalim sebep oldu. Aman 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 aman.